Küçük buzağı. Evet. Mehmet abi, camış da mı var?
He.
Hay maşallah ya.
Camışsız olmaz.
Bunlar kurbanlık mı Mehmet abi?
Bunu da kesim vereceğim Şubat'ta nasıl olursa.
Kesime vereceğim. Kurbanlık değil yani.
Yok, böyle aldım bunları.
İyi de kurbana ne kalıyor şu? He, kurbana anlaşmayı yaptın yani.
Ha, kurbana çok aldım. Ha, kurbana bak bunlar.
Hay maşallah, subhanallah. Çok güzel ya. Bir tanesi 400 kilo geliyor mu?
Aşağı yukarı.
Şunlar.
Canlı geçer.
Geçer mi? Evet.
Oradan aşağısı bunlar kurbana kalamıyor onlar. Ha. Bunlar.
Burada camış da var. Evet, nesli her gün azalan camış dediğimiz kömüşler, kömüş, camış.
Ya aslında yapılması gereken hayvan bu ya.
Değil mi?
Vallahi.
Ama bunlar göl möl de istiyorlar herhalde.
Ya bunu malın içindeydi, getirip bunu böyle sürekli yıkıyor. Yoksa hava yok yok.
Tek, tek değil mi bu? Başka yok bundan. Bir tane var. Ha.
Bunu böyle yıkayacağım şimdi bana.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ha, gördün mü?
Ama güneş vuruyor. Şuradan alayım dur. Mehmet abi şu anda camışı yıkıyor. Genelde camış gölü çok sever arkadaşlar. Sıcaklarda gündüz hep gölün içine girer bu hayvanlar. Bunlar da Gaz Gölü'nde bayağı var herhalde Mehmet abi.
Yapalım.
Gaz Gölü'nde bayağı var bunlardan.
Çok çok orada var ha. Şeyde var ya, Gazova'da var bak.
Evet.
Ya da orada kaldı, başka yerde yok da.
Gazova'da evet. Gazova'da hala camışlar var evet.
Tokat'ta Gazova'da var, başka yerde yok. Gözün yıksa şöyle şurada kalmadı. Bir miktar Erbaa'da var herhalde, başka tam ne bilmiyorum da yok.
O hayvan nasıl rahatladı gördün mü?
He, bu öyle.
Suyu seviyor.
Abi o böyle ya.
<laughs>
Gördün mü? Bu şey yok.
Havada sıcak ya, iyi geldi. Ha.
Çok güzel, çok.
Aynen.
Ha. Gördün mü? Bu dünya bunun işte, bu kadar sevinir işte.
Evet. <laughs>
Ben alacağım.
Bunun bir kısmı alacağım ben burası. Şimdi böyle bir
Ama bunlara bir göl yapman lazım. Alırsan Mehmet abi.
gerek yok öyle.
He?
Gerek yok ya. Aslında yayla yaptım ben. Bu camışlar için, koyunların yüzler için de. Köyde yaylada olmadığı için şey yapmıyor. Girişi var, düzden şeyi aşağı ineyim.
Evet.
Orada hayvanlar var birkaç tane. Onlar giriyorlar sonra hep başka kimse kalmayınca hayvan çiziyor, gün yıkıyorlar. Oraya yaptırdım ben kendi imkan, kendi cebimden yani. Yani
Yaylada da yerleri var yani.
var var.
Maşallah.
Oo. Bu böyle ya, bu böyle bir şey. Mal bu.
Evet.
Yani mal gibi değil.
Çok güzel.
Mal sen hayvansın, parasısın, hayvan.
Mehmet abi bizim orada hayvanların altına palas sererdiler ki hani üstü kirlenmesin hayvanların diye.
Yok biz yıkıyor bunu şimdi.
Ha yıkıyorsunuz.
Yıkanacak bunlar. He he. Bunlar şimdi komple yıkanıyor bunlar.
İyi, bayağı temiz hayvanlar, iyi.
Sabah şey, sabah akşam.
Evet.
Bunlar aldıktan sonra bu yerler yıkanıyor bunlar komple.
Güzel. Ama
Burada üç tane çalışan var burada.
3 tane çalışıyor.
Üç tane sigortalı çalışan var burada.
Çok iyi.
Maalesef buranın elektriği alamadık.
Evet. Mehmet abimizin çiftliğinde sigortalı 3 tane eleman çalışıyor. Ve devlet biraz uzak diye elektrik vermemiş.
Başvuru yaptığımız halde alamadık.
Hatta 7 hane bir olmuşlar. Yine maliyet yüksek diye elektrik vermemiş.
Maliyeti yüksek diye şey yapmadık. Ne dedi bu ne derler? Çevre şehirlerin bir başkası şey vardı ya, neydi o?
Şey, yapı denetim.
Yapı yok bir şey falan değil.
O,
Şey için abone mabone almak için. Kaçak şeyleri
he, kaçak iş yerler, evlerde
evlere elektrik almak için şeyleri oradan da gittik. Para da yatırdık. Abonenizi aslında verdilerdi ama dediği şey gibi
oradan da olmadı yani.
oradan da olmadı. Maalesef siyasette de bende yalvarma yok.
Artık yine maliyet yüksek.
Yalvarma olmadığım için, kimseye eğilim yapmadığım için onu da alamadım.
O da nasip olmadı.
Yani öyle kaldı bakalım.
Hayırlısı olsun. Evet Mehmet abi, Allah hayırlı kazançlar versin.
Allah razı olsun.
Gerçekten hayvan çiftliğin çok güzel.
Aynı zamanda küçük başta var bende.
Küçük.
Yaylada gidiyorum belki.
He, küçük başta varmış.
Var var bende. Başta var.
Bin tane koyun mu var dediler. Bir şey.
Var var. Binin üstü koyun var.
Binin üzerinde koyun da var. Çok güzel. Evet, ineklerimiz.
Oradaki çoban da sigortalı.
Mehmet abi inekler sağlıyor mu?
He bak şeyde var var bizim süt çeviriyor bizim.
Tereyağı falan yapıyor mu yoksa? Ha, süte veriyorsunuz.
Diğer tarafta da bu ineklerin 30-35 inekten o ineğin o yanda var hayvanın.
Evet.
Diğer tarafta hayvanlar yayılıyor şeyler.
Burası aşağı yukarı bir 200 tane mal alıyor mu?
65 metre uzunluğu, 12 metre genişliği, 15 metre genişliği.
Kaç hayvan alıyor normalde?
Yaklaşık 120-130 mal falan göt sıra.
130 mal falan.
160 mal var yani. 40 tane malasa.
160, 40, 80, 160 tane.
5 tane mal var, bir tane dolusu var.
Çok güzel ya. Yani bunun gibi Mehmet Bey'in şu an bu çiftlikte 4-5 tane ahırı var arkadaşlar. Yani hayvancılık yapmak isteyen Mehmet Meral abimizin yanına gelecek, ağamızın yanına. Buradan bir ders alacak yani yapmak istediği zaman.
O kadar aktif olamadık ya da.
Yok maşallah çok güzel. Çok güzel abi.
Burada her hacet var. Yok yok. Bütün
Evet. Yani
yatırımı komple buraya yaptık biz.
samanını, yiyeceğini, yeminin çoğunu %80 herhalde kendin üretiyorsun Mehmet abi.
Aşağı yukarı yani benim her şeyim var, arazim var.
Evet. Yani her türlü hırdavat
Betona gömmedik. Parayı getirdik böyle yerlere gömdük.
olsun olsun çok güzel. Bu da devlete kazanç yani, milli servet bunlar.
Gelecek nesillere bir şey bırakmak için. Abi
Şu an hayvancılığı yapan insan azaldı yani.
yıllık nereden baksan burada ortalama küçük baş bu sene 300 tane hayvan sattık.
Evet.
İşte büyük başa dön dedik. Yani önceden büyük başımız yoktu bizim.
Evet, çiftliği bekleyen bunlar Sivas Kangalı mı? Kangala benziyor ama biraz.
Evet evet kangal kangal.
Kangal değil mi bunlar?
Kangal.
Şu an arkadaşlar bir de yavrular yetişiyor ki. <laughs> Çok tatlılar ya.
Bunlar her şeye bedel.
Vallahi şuraya bak, çok tatlılar.
Bunlar bayrama 10 gün kala doğdular Kurban Bayramı'na.
Evet.
Bunların aşılar yapıldı.
Yetişiyor.
İkinci aşılar geldi yapılacak. Geçen hafta yapacak.
Bunların fiyatları da bayağı pahalı Mehmet abi bildiğim kadarıyla.
5 lira. 5 değil. 100 bin lira verse bırak yine vermem bunları ben.